Neredeyiz yani? Peygambere tabiiz. Tabi olduğumuzda söylüyoruz ümmet olarak. Konu dışı ama söyleyeyim ümmetin haline. Bazen hatırlatmakta fayda var. Bu hadis çok önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamete yakın zamanlarda aç kurtların bir sofraya üşüştüğü gibi diğer milletler de diyor size üşüşecekler başınıza. Aç kurtlar nasıl sofraya üşüşürler bilirsiniz değil mi? Belgesellerde gösteriyor yani. Her biri bir yerden saldırıyor ve paramparça ediyor. İşte diyor ümmetler de diğer milletler de size öyle saldıracaklar. Sahabe diyor ki ya Resulallah bizim o gün yani bunu dediği zaman ne zaman? Huneyn olmuş, Mekke fethedilmiş. Yani artık İslam'ın dört bir diyara dağıldığı, yani fevç fevçte insanların, binlerce insanın İslam olduğu günlerde sahabenin neyi var? Sahabenin bir şecaatı var. Kalplerinde korku yok kafire karşı. Küffara karşı. Kim gelirse gelsin ezip geçecek kıvamdaki imana sahipler. Sahabe diyor ki ya Resulallah bizim o gün sayımız çok mu az olacak ki yani bu böyle bir şey olacak yani. Nasıl olur böyle bir şey? Hayal bile edemiyor. Hayır diyor, sizin sayınız az olmayacak. Aksine sizin sayınız çok olacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte çok. 2 milyara yakınız. 2 milyara yakınız. Ama diyor o gün, bakın şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalıkları sıralayacak. Yani sahabede olmayan ve bizde olan bir hastalık. Allah Teala o gün kafirlerin kalbinden size olan korkuyu kaldıracak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kafirlerin kalbine müminlerin korkusu ta bir aylık mesafeden verilir. Bir aylık mesafeden bile kafir müminden korkar. Kalmış mı bugün korku? Vallahi dalga bile geçiyorlar. Ne korkusu? Ve diyor Allah Teala o gün onların kalplerine vehin verir. Diyorlar ki ya Resulallah vehin nedir? Yani bu öyle bir şey ki demek ki insanı bitiren cinsten, yani imanı bitiren cinsten. Yani senin yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste onu söylüyor zaten. Sizler aynı nehrin içindeki bir çerçöp gibi olacaksınız. Yani kalplerden size olan korku kalktığı için ve nehrin içindeki çerçöp gibi hale geleceksiniz. Ve Allah Teala sizi kalplerinize vehim verecektir. Sahabe diyor ki iyi ki de sormuş. Öğrenelim diye yani. Çünkü onlarda böyle bir şey yok. Vehin nedir ya Resulullah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hubbü dünya ve kerihel mevt. Dünya sevgisi, dünyayı habib edinme, muhabbet duyma, öbürü ne? Ölümü de kerih görme.
Ölümden hoşlanmama, ölmeyi istememe, ahireti arzulamama. Çoğu zaman söyledim ya hani, vallahi bugün ben de dahil. Durumumuz ne? Ahirete inanıyormuş gibi yapıyoruz. Ahiret var mı? Yani var. Ama uzak yani. Sahabe öyle yapmıyordu. Sahabe Peygamber Aleyhisselam'dan dersi çok güzel almıştı. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Ölüm size, ahiret size şu gözünüzün siyahı ve beyazı gibidir. Bu kadar yakındır. Var mı böyle bir yakınlık duygumuz ölüme karşı? Ben de dahil yok. Yok abi. Herkes gününü kurtarma, keyfine bakma, rahatı bozulmasın derdinde. Böyle olduğu için işte Allah Teala kafirlerden neyi aldı? Müminlerin korkusunu aldı. Vehni unutmayın. Allah diyor onların kalplerine vehin verecektir. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Bunu ne zaman aşarız? Aştığımız takdirde Allah Teala yeniden Müslümanlara izzet, yeniden Müslümanlara vakar, yeniden Müslümanlara ne verir? Zaferler verir. Ama Allah'a kulluğu döndüğümüz takdirde. Konumuz bu olduğu için uzatmayacağım inşallah. Sahabenin Peygamber Aleyhisselam'a duyduğu sevgi, tabi olma, işte Allah Teala davet ediyor ya, bu ayetleri onlar da okudular. Okudular ve tabi olmayı bildiler. Ve bir diğer ayet işte Ali İmran suresinin ayeti. Bu ayette ne zaman nazil oldu? Uhud Savaşı'nın hemen sonrası nazil oldu. Bakın Allah Teala bu ayetin üzerinde durmamız lazım. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah'ın senin kalbine koyduğu rahmet sayesinde onlara yumuşak davrandın.